Instagram hesaplarınız tehlike altında. Bu uygulamaları kullandıysanız hesabınız kapanabilir veya çalınabilir. Dikkat ile dinlemenizi tavsiye ederim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Her Şey Dahil Bilgi Küpü kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü konumuz Instagram'da gizli hesap, gizli profil görme. Bu konu hakkında size altın değerinde bilgiler vereceğim. Bu bilgileri daha önce hiçbir yerde duymamış olabilirsiniz arkadaşlar. Ben gerçekten e, takipçilerimi, beni izleyenleri önemsiyorum. Zarar görmelerini istemiyorum. Bu yüzden sizi bilgilendirmek istedim. Videoyu sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü bu söyleyeceklerimi daha önce hiçbir yerde duymamış olabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi konumuz Instagram'da gizli hesap görme, gizli profil görme. E kardeşim her şey güzel hoş da üçüncü taraf uygulamaları biz önermiyoruz. Üçüncü taraf uygulamalardan kastımız birinci taraf sensin, ikinci taraf Instagram. Sen bu işin içerisine üçüncü tarafı sokuyorsun. Yani sen gizli profil görmek için gidiyorsun, kullanıcı adını şifreni yazıyorsun ve kullanıcı adını şifren o uygulamaya düşüyor. Üçüncü taraf uygulama senin kullanıcı adını ve şifreni biliyor. İstediği zaman istediği her şeyi senin hesabına yapabilir. Ha, diyelim ki e, farklı fa fake hesapla açtık. Bunu da önermiyoruz arkadaşlar. Çünkü algoritma üstüne kurulmuş bir e, sistem var. Instagram algoritmaları. Yani sen fa fake hesap bile açsan senin spamına düşüyor o. Orijinal hesabın da gene zarar görebilir bu konuda. Arkadaşlar bakın, Instagram'da gizli profil görme diye bir şey yok. Bu üçüncü taraf uygulamalar, üçüncü taraf şahıslar tamamen kötü amaçlı kurulmuş arkadaşlar. İnsanların bu şekilde hesaplarına erişiyorlar. Hesabınıza erişemese bile arkadaşlar hesabınızın kapanma ihtimali çok yüksek. Yani Instagram hesabınızı bir anda kapatabilir. Uygunsuz görür. Instagram algoritmaları devreye girer ve hesabınız kalıcı olarak kapanabilir. Bunun yanında çoğu site para talep ediyor arkadaşlar. Ücret istiyor. Ücreti yatırsanız bile karşılığını alamayabilirsiniz. Arkadaşlar bakın, zarar görmenizi istemiyorum. Instagram'da yok gizli takip görme, gizli profil görme gibi işlere kalkışmayın kardeşlerim. Zarar görürsünüz. Hesabınız kapanır. Hesabınız çalınır. Zarar